Ay ne güzel içiyor, gördün mü Doğa? Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar. Biz mama ve bugün köpeklere mama vereceğiz.
Evet, biz bugün dışarıdaki hayvan dostlarımıza su ve mama vereceğiz, değil mi? Havalar çok sıcak olduğu için bulduğumuz yerlere su koyacağız, mama koyacağız. Onlar da serinleyecekler, yiyecekler, değil mi?
Bak köpekler yiyecek bunu.
Bakalım neymiş o, mama mı onlar? Evet, mama da aldık.
Köpekler yiyecek. Şey, bu tabaka koyacağız, yemek yiyecek.
Su koyacağız ona. Evet, onlara yemek vereceğiz. Doğan'ın elindekilerine de ne koyacağız Doğa buna? Buna ne koyacağız?
Süt. Ee, süt koyacağız.
Evet, su koyacağız.
Ne ne süt koyacağız?
Evet. Hazır mısınız?
Hey!
Hadi gidelim bakalım bulabilecek miyiz hayvanları?
Bir de.
Ay Asi nasıl susamışlar. Şimdi vereceğiz bunlara. Kedileri bulduk. Şimdi bunları besleyeceğiz. Hava da bugün çok sıcak.
Evet.
Ay korkma Doğa, susamış, su istiyor. Bak o da bebeği. Ay bir tane daha geldi. O da susamış. Ay gördünüz mü? Ay bir tane daha geldi. Ay susamışlar. Gördünüz mü Asi, suyu bekliyorlar. Ay dört tane kedi oldu değil mi? Bak burada da var.
Anne
Seninle oynuyor, evet. Bir tane daha geldi Asil, bak.
anne.
Burada da var.
Anne.
Ay bekleyin, şimdi verecekler değil mi? Asil nasıl susamış, acıkmışlar. Bak su arıyor. Minik yavru, dokunabilirsin. Ay çok şeker. Doğa gördün mü? Bak bu da acıkmış. Susamışlar değil mi hep? Evet, vereceğiz öyle. Ay Asil gördün mü? Beş tane kedimiz oldu. Dört tane burada var. Bir tane de orada var. Bekliyorlar şimdi. Gördün mü anneciğim, susamışlar, çok sıcak. Doğa bekle, kovalama da bir şeyler vereceğiz, tamam mı onlara? Ay Asil. Çok tatlılar. Ay, Doğa sen de dokunabilirsin. Dur. Hadi ver bakalım anneciğim suyu.
Koy oraya.
Koy oraya. Koy Asil. Gel su su. Gel sen bu tarafa gel de onlar içsin Asil, gel. Gel. Gel bu tarafa.
Ay bak su içecek.
İyi mi? Biraz
Asil sen biraz bu tarafa gel, onlar içer anneciğim. Hayır oraya koyulmaz, dö- dökülür oradan, gel.
Ah.
<laughs> Koy anneciğim oraya gel.
Eh. Aynen.
Asil bak.
Geldi.
Hadi koyun bakalım. Tamam siz gelin bu tarafa, siz varken bence rahat edemiyorlar.
Tamam. Tamam burada yiyecekler. Bırak buraya gelirler onlar.
Hı.
Gel. Hadi gel.
Oraya yattı. Bak diğeri de oraya girmiş Asil.
Dili. Dili.
Asil gel, gitme gitme gel.
Gitme de yesin Asil.
Asil gitme anneciğim. Gel rahatça yesin. Öyle rahatsız oluyorlar bence. Asil gel anneciğim. Bak rahatsız oluyor öyle. Gel bırak da yesin hadi güzelce. Gel oraya koyalım da içsin Asil.
Hadi oraya koy içsinler onu.
Hadi gölgeye koy anneciğim. Bak o da acıkmış. Nasıl susamış. Gel şimdi Asil bu tarafa koy anneciğim. Bak o da acıkmış, yemek yiyor. Koy anneciğim suyu da. Aa döküldü Asil. Aşkım bir daha koysana. Tamam bir şey olmaz, tekrar koyarız anneciğim.
Al hadi, al hadi. Yavaş koy tamam.
Acıkmış.
Koy gel. Bakma bak şey yapmaz arkadaş.
Doğa gördün mü anneciğim? Gel hadi sen de bak Doğa. Doğa korkuyor. Koy anneciğim yavaşça. Hı, tamam. Ay Asil nasıl güzel yiyor. Hem acıkmış hem susamışlar. Doğa gördün mü anneciğim nasıl yiyor? Diğer köpek daha acıkmamış. Ay,
Bırak oraya gel.
susamış. Evet o da yiyor anneciğim. Gördün mü? Demek ki çok yaklaşınca yiyemiyorlar öyle. Biraz uzaklaşınca onlar yiyorlar. Ay nasıl güzel yattı yiyor. Bak gölgede.
Bu da vereyim mi? Dur bir daha vereceğim bir dakika.
Bak kıtır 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 yiyor.
Ver anneciğim hadi Doğa sen de.
Tabağa koy oğlum.
Tabağa koyalım mı anneciğim? Asil gel oraya dökmeyelim de tabağa koyalım. Bak o kendi de döküyor anneciğim öyle. <laughs>
Ay.
Doğa bak senin döktüklerini de yiyor. Ay ay.
Ay.
Asil oyun oynuyor seninle.
Seninle oynuyor Asil. Oynamak istiyor.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ay ne güzel içiyor. Gördün mü Doğa, gel bak anneciğim.
Oraya bak.
Gördün mü anne?
Anne.
Evet susamış. Onun suyu bitince bir daha koyalım tamam mı? Sonra bir daha içer. Asil seni çok sevdi. Küreğinden yiyor gördün mü? Küreğin içindekilerini yiyor. Gel Doğa sen de ver hadi anneciğim. Doğa oradan açıyor.
E patileri var.
Neyi var annem?
Evet.
<laughs>
Bir tane de verdi.
Yok yeter, gel orada var, onları yesin anneciğim.
Parktakilere de verelim oğlum. Parkta da var ya.
Diğer hayvanlara da verelim.
Ben.
Bak öbürü suyunu bitirmiş bile, çok az kalmış. Bak o da su içiyor.
Parktakilere de. Sen çok var.
Gel biraz daha su koyalım, diğer hayvanlara bakmaya gidelim hadi. Şuna da biraz su koyalım mı? Aşkım şuradaki şişeye de biraz su koyalım. Bak o da boşalmış. Sonra içerler bir daha. Hı? Tamam. Hadi bay bay. Afiyet olsun.
Bak böyle dağıtılmaz bu oğlum. Böyle koyacağım.
Hadi şunu.
Hı, kaplumbağayı bulduk. Ona da biraz su verelim olur mu?
Baba da onu içmez. İçmiyorsun o da.
Evet, o mama yiyemez Doğa, onu yiyemez. O ona sert.
Azıcık küçük demene.
Evet anneciğim, ona su verelim.
Ben, ben vereceğim baba.
Dök hadi. Az bir şey dök, su dök. Buna su dök. Sen dök hadi oğlum.
Hı.
Vereceğim.
Ha, dök anneciğim sen.
Dök.
Tamam yeter.
Ama içer şimdi. Şöyle koy.
Hı. Susamıştır değil mi? Doğa öyle yapma anneciğim. Hı?
Gelin buraya, korkmasın.
Gelin biraz bu tarafa doğru geçelim.
İstiyorum.
Evet anneciğim, su içsin be. Susamış olabilir.
Baba.
Onu dokundurma Doğa oraya. Gel biraz geri dur annem, çıksın da içsin hadi gel.
Taş. Ben bunu vereyim. Bu onun ile.
Tamam hadi gelin bakalım içecek mi Asil bakalım.
Gel. Bakalım içecek mi? Gel Asil.
Gel.
İçme.
İçmedi mi? Gidiyor. Su içmedi.
İçme ben istiyorum.
<laughs> O zaman sen mi içersin?
Hı.
Kaplumbağa gidiyor. Suyu burada kaldı. Kuşlara ekmek doğruyoruz değil mi? Küçük küçük doğrayın, onlar onu yer, tamam mı?
Tamam. Ben mi?
Hayır, siz yemeyeceksiniz. Kuşlara vereceğiz, tamam mı?
Anne.
Evet, kuşlara.
Sana anne.
Tamam hadi.
Ah, pardon.
Kuşlar gelip yerler oradan.
Ben sana bir de düşün.
Bu da kuşlar için değil mi? Bir de su koyalım onlara kenara. Hadi sen de doğra anneciğim. Bak Asil doğradı. Hı.
Baba.
Onların ağızları küçük ya değil mi Asil? Gagalarıyla yerler. Hı. Babam bir de su getirdi. Bir de su bırakalım oraya.
Bitti. Bitti.
Kuşlar sonra yesin bunları, tamam mı?
Ben bunu ne?
Tamam hadi gelin bakalım. Bırak anneciğim, o kuşların olacak Doğa. Hayır hayır, o içilmez öyle. Bunlar kuşların suyu. Gel ben sana veririm su, gel.
Şu.
Tamam gel bak, senin suyun orada. Hadi koş.
Evet, şimdi hayvanlara mama koyuyorlar değil mi? Sonra gelince köpekler buradan yer. Ha, koy anneciğim sen de. Buraya geliyor değil mi Asil köpekler? Ama bugün sıcak olduğu için yoklar.
Bekle. Güzel.
Akşam gelirler değil mi? Doğa da koysun. Hı. Aferin.
Bitti doğa bitti.
Evet, bir de su bırakalım buraya. Biraz da su koyalım.
Bu neydi?
Hayır, o yenmez. Onu hayvanlar yiyor.
Al git oraya koy hadi oğlum.
Tamam.
Mamaları ıslatma ama, tamam mı anneciğim? Hı.
Ama burada düşmedi.
Evet. Tamam Asil, yeter. Onlar içerler gelince.
Dur bir dakika, neyse bu kadar. Anne ne dedi?
Tamam, hadi gelin şimdi biraz da şu tarafa koyalım.
Neyse bu kadar. Bunu
Dur, dur, dur bekle. Biraz da şu tarafa koyacağız. Gelin hadi, gel Doğa. Şu karşı tarafa koyalım anneciğim.
Tamam o yeter daha yeter.
Gel annem. Karşı tarafa koyacağız. Şu tarafa koyalım. Oraya da geliyor ya köpekler. Hadi al küreğini gel. Hadi gel bakalım. Şu karşı tarafa koyalım şimdi.
Bakmışlar.
Aa, köpekler gelmiş.
Bakmışlar. Böyle böyle.
Gel de Asil. Gel sen Asil, onlar gelirler. Gel anneciğim. Geliyor Asil, bak geliyor, gel.
Asil dur oğlum korkarlar. Al.
Korkarlar anneciğim, bekle.
Bırak ben vereyim.
Baba ben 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 baba.
Tamam.
Baba.
Hı, tamam gel.
Gel Asil, şimdi bu tarafa doğru gel, yesinler rahatça. Gel Doğa.
Oğlanlar.
Bak. Ay. Acıkmışlar.
Evet.
<laughs> Bana doğru geliyor. Bak Asil nasıl acıkmış.
Ana ona avlarla da.
Evet, büyükler bunlar.
Anne gelmesin benim yanıma.
Senin yanına gelmesin mi? Gitti. Bak arkadaşına bıraktı gitti. Arkadaşı yiyor, acıkmış. Ay çok sıcak.
Arkadaşı için gitmiş. Bak arkadaşı
Asil çok yaklaşmayın bak, tedirgin oluyorlar öyle. Biraz geriden durun.
ne? Bak.
Mı?
Yok bak rahat edemiyor. Biz uzaklaşınca yiyor.
Ne ilişkili?
Nasıl yiyor Doğa, gördün mü? Susamış değil mi?
Ne ben
Onlar da bizim gibi susuyorlar, acıkıyorlar değil mi? Evet öyle öyle yiyor. Evet.
Parkta oynayacağım. Tamam onun içinde.
Yesinler evet. Bak Doğa yaklaşınca rahatsız oluyor. Gel.
Bitirdi.
Bitiriyor evet, çok acıkmış. Karnı doyacak şimdi.
Burada bebek. Bak bitirdi.
Bitirdi evet anneciğim, az kaldı.
Şimdi diyecek bitecek.
Evet suyunu da içecek. Şapkanı mı çıkardın? Doğa bakayım sana.
Gel. Bunu çekelim.
Hadi gel Asil.
Doydu.
Sen biraz daha koy da gidelim.
Baba
Asi biraz daha mı koyuyorsun? Bitirmiş. Sonra yine gelir yer değil mi? Doğa sen de al küreğini anneciğim. Ha öyle mi koyacaksınız? Bakıyor Asil koyuyorlar mı diye. Tamam hadi gelin bakalım. Aferin kızıma. Koy anneciğim yerdekilerini ha.
nerede?
Ha. Tabağın içine koy.
Asil şuraya da koyma, hadi gidelim başka.
Aferin hadi gel.
Hadi gidelim.
Buradakileri de doyurduk değil mi Asil?
Hadi gidelim.
Aferin size. Tamam Asil yeter. Tamam Doğa dursun orada.
Allah.
Tamam dökülüyor anneciğim bekle. Ha?
Bunu şurada
Şu hayır oraya su dökmeyeceğiz. Suyu buraya koyacağız. Gelince buradan yesinler tamam mı?
Bunu bunu ne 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 bir dakika. Ne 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 ne
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.
Siz de bu sıcakta hayvanlara su ve mama vermeyi unutmayın. Bay bay.
Bye bye.